Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hadis-i şerif dersimizde <clears throat> Allah için müminlerin birbirlerini ziyaret etmeleri, bu, bu ziyaretin fazileti ve bu ziyarette nasıl davranılması gerektiğini beyan eden hadis-i şerifler e, okuyorduk. Kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah Teala. En son okumuş olduğumuz hadis-i şerif Ebu Zer radıyallahu anh'ın sevgili peygamberimize Ya Resulallah, bir kişi ki <clears throat> bir topluluğu seviyor fakat onlara katılamıyor, onlarla beraber olamıyor, böyle bir imkanı yok. Bu kimse hakkında ne dersin ya Resulallah dediğinde sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyurmuştu ki ey Ebu Zer, sen sevdiğin kimselerle berabersin. Yani kimi seviyorsan sen de onlarla berabersin. Ee, o da dedi ki ya Resulallah, ben Allah ve Resulünü seviyorum deyince sevgili Peygamberimiz öyleyse sen sevdiğin Allah ve Resulü ile berabersin. Yani Cenab-ı Hak seni öyle kabul ediyor buyurmuştu okuduğumuz hadisi şerifte. Yine aynı şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. An Katadete, an Enes, Katade Enes radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Enne raculen, bir adam ki bu adamın Ebu Musa radıyallahu anh olduğu söyleniyor. Fakat hadis-i şerife aktaran kişi isim vermiyor. Bir adam diyor. Se'elen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Fekale dedi ki, Ya Nebiyallah, ey Allah'ın nebisi, ey Allah'ın peygamberi, metes saatu, kıyamet ne zaman diye sevgili peygamberimize sordu. İnsanoğlu geleceğe dair çok şeyi merak eder biliyorsunuz. Görmediğini merak eder. Cenab-ı Hak öyle bir yapı vermiş insanoğluna, meraklı bir yapı. Tabi e, merak ettiği şeylerin kimisi fuzulidir, gereksizdir. Kimisi gereklidir. Bu gerekli olan, e, işe yarayan, faydalı merak insanın önünü açıyor. Yeni şeyler geliştirmesini sağlıyor. Yaşamı kolaylaştırıyor, birçok şeyi e, kolaylaştırıyor. Bu faydalıdır. Bazı meraklar da vardır ki faydasız, gereksiz. Yani öğrendiğimiz takdirde bize herhangi bir faydası olmayacak şeyler. İnsanoğlu bunu da merak eder. Tabi bunu faydalıyı faydasızdan ayıracak olan nedir? İlim sahibi kimselerdir. İşte burada da sevgili Peygamberimize sahabe-i kiramdan bir zat diyor ki ya Resulallah, kıyamet ne zaman?
İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun, e, bu sorunun faydasız bir soru olduğunu bildiği için bunu sorma demiyor ona. Ya Efendimiz farklı bir soruyla ona nasıl soru sorması gerektiğini ve asıl ona lazım olan, asıl öğrenmesi gereken şeyin ne olduğunu ona ifade buyuruyor. Buyuruyor ki, مَا أَعْدَدْتَ لَهَا. Kıyamete ne hazırladın? Yani kıyamet yarın bir gün, şu gün, bugün, şu tarihte, bu tarihte kopabilir. Fakat mühim olan hazırlığın var mı? Hazırlığın olmadığı zaman kıyametin kopması aleyhinedir. Hazırlığımız olduğu zaman kıyametin kopması lehimizedir. Zaten hazırız, gitmeye hazırız zaten. Allah cümlemizi hazır olanlardan eylesin. Hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Men mâte fakat kâmet kıyametuhu. Ölen kimsenin kıyameti kopmuştur diyor. Yani bir kişi öldükten sonra kıyametin kopup kopmaması onun için mühim değil. Neden? Dürüldü zaten defter. Artık onun üstüne herhangi bir şey yazılmayacak. Onun kıyameti kopmuş demektir. E öyleyse insan yakın kıyamet olan, yakın kıyamet olan, kendi kıyameti olan ölüme hazır olması lazım. E, burada da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, hikmeti gereği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ya, İnnemâ bu'istu muallimen. Ben muallim olarak gönderildim. Yani ben öğretmen, öğretici, eğitici olarak gönderildim buyuruyor ya. İşte burada da soru sormasını öğretiyor. Gereksiz soruyu boş ver. Sen ne hazırladın? Asıl onu sor bana. Yani ya Resulallah ben ne hazırlayayım oraya? Onu sor. Kıyameti sorma demek istiyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü Efendimizin öğretim tarzına baktığımız zaman hakikaten çok farklı tarzlar görüyoruz. Farklı tarzlarda eğitim vermiş. Kimi zaman soru sormuş ilk önce. Kimi zaman soru sormuş önce. Ondan sonra sonra cevabını kendisi vermiş. Ondan sonra kimi zaman direkt cevabını vermiş. Kimi zaman çizerek söylemiş. Ondan sonra e, kimi zaman uygulamayla öğretmiş. Yani birçok öğretme e, tarzları var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Burada da soru soranı yönlendirmiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gale, tabi konumuz nedir? Konumuz şimdi okuyacağımız cümle. Gale, o sahabe Efendimiz demiş ki Peygamberimize, مَا أَعْدَدْتُ لَهَا. Ben hazırlamadım o kıyamet için min kebirin, büyük bir şey. Yani ya Resulallah kıyamete büyük bir hazırlığım yok. Yani öyle dişe dokunur bir şey hazırlamış değilim. Ondan sonra biz olsak hemen başlarız saymaya. Cuma kıldım, vakit kıldım, sadaka verdim, şunu ettim, bunu ettim. Onlara hazırlık zannediyoruz ama bir sahabe efendimizden daha çok hazırlık yapacak halimiz yok, yapamayız yani. Ama o mübarek zat ne diyor? Ya Resulallah öyle pek bir şey hazırlığım yok. İlla ancak şu var ki enni ben uhibbullâhe, Allah'ı çok seviyorum ve Rasulehu, bir de elçisini seviyorum, peygamberini seviyorum. Bir hazırlığım yok ama Allah ve Resulünü seviyorum ya Resulallah. Muhabbetim var, sevgim var.
Fakat Allah Resulü buyurdu ki el mer'u ma'a men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Ya görüyor musun? Belki namazın ve orucun götüremediği yerlere muhabbet bizi götürür. Muhabbet ipi en sağlam iptir. Sahabe-i kiram efendilerimiz aleyhissalatü vesselam da e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bu muhabbet ipiyle bağlanmışlar. Sevgi ipiyle bağlanmışlar. Sevdikleri için sahabe olmuşlar. Sevmeselerdi sahabe olabilirler miydi? Uğrunda ölebilirler miydi? Defaatle belirli tarihlerde gelişen olaylar neticesinde sahabe-i kiram Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'la beraber sözleşme yapmışlar. Ya Resulallah, kanımızın son damlasına kadar seni müdafaa edeceğimize, seni kendimizden daha mühim göreceğimize söz veriyoruz diye söz vermişler ve sözlerini her gerektiği anda tatbik etmişler. Gelen oka atlamış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret etmiş, yatağına gidip yatmış. Değil mi? Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i mağarada yılan sokacak mübarek ayağını koymuş oraya. Ok atmışlar, önüne atlamış, gözü çıkmış oktan dolayı. Ötekinin parmakları kopmuş gelen oka el kaldırdığından dolayı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her tehlikeye düştüğünde etrafında etten bir duvar oluşturarak onu muhafaza etmişler. Her çağırmasında fedake ebi ve ümmi ya Resulallah. Anam babam feda olsun ya Resulallah buyur. Her mukabeleleri böyle. Ya bu insanlar bu kadar sevdikleri için Resulullah'a bağlanmışlar. Bu bağlılık neticesinde Kur'an'ı ve sünneti çok güzel öğrenmişler ve bunun neticesinde de İslam'ı buralara kadar yaymışlar. Allah onlardan razı olsun. Kâle Enes, Hazreti Enes diyor ki, bu hadis-i şerifi aktaran zat, فَمَا رَأَيْتُ الْمُسْلِم۪ينَ, buradan sonrası da sahabe-i kiramın ululuğunu, yüceliğini, ne kadar muazzam insanlar olduğunu ifade eden bir cümle. Diyor ki, فَمَا رَأَيْتُ الْمُسْلِم۪ينَ, ben o zamanki Müslümanları, yani sahabe-i kiramdan bahsediyor. Ben o zamanki Müslümanları, sahabe-i kiram efendilerimizi görmedim. Ferihu, ferahlanmış ba'del İslam'ı, İslam'dan sonra eşedde mimmâ ferihu yevme izin. O günde ferahlandıkları gibi. Yani İslam'dan sonra İslam'a ferahlanıp, İslam'a sevinip, İslam'dan razı olduktan sonra hiçbir olaya bu sözden bu söze sevindikleri kadar sevindiklerini görmedim diyor. Yani sahabe-i kiramın tarihinde en çok sevindiği, en çok hoşnut oldukları, ferahlandıkları işlerden birincisi Müslüman olmaları, ikincisi de kişi sevdiğiyle beraberdir müjdesi.
Ya görüyor musun? Sahabe-i kiram efendilerimiz demişler ki ya, biz Resulullah'ı seviyoruz. En büyük sermaye bizde. Dahasına gerek yok. Cenab-ı Hak bizlere de böyle bir muhabbet nasip eylesin. Böyle muhabbetin bizlerde de oluşabilmesi için böyle yani Allah Resulüne, Allah'a ve Resulüne, Allah'a ve Resulüne ileri derecede bir muhabbetimizin hasıl olabilmesi için bir, onlar dilimizden düşmeyecek. İki, onların bizlere tavsiye etmiş olduğu Allah ve Resulü'nün bize e, emir buyurmuş oldukları hayat tarzı hayatımıza geçecek. İki, bunu da çocuklarımıza öğreteceğiz. Böylece Allah ve Resulü'nün muhabbeti nesilden nesile aktarılacak. Ha, bunda bir noksanlık gösterirsek Allah muhafaza bizden sonraki nesillere Peygamberimiz tarihi bir şahsiyet olarak geçecek sadece. Öyle birisi yaşamış. E o kadar. Başka bir şey yok mu? Yani o mübarek kainata rahmet olarak gönderilmiş iki dünyanın iftiharı, başımızın tacı Muhammed Mustafa'nın yirmi birinci yüzyılın insanına bir şey kazandırmayacak. Bir faydası yok mu Peygamberimizin bize? Ya işte bunu biz yaşayarak göstermemiz lazım. Bak evladım, ben seni seviyorum, seni kucaklıyorum, seni öpüyorum. Bunu peygamber bana tavsiye etti. Bak evladım, sana şöyle iyilik yapıyorum. Bunu bana Allah emretti. Yani çocuk gerçekten nimetin Allah'tan geldiğini hissetmesi lazım. Babamdan geldi, anamdan geldi derse yarın bugün ne diyecek? Beni babam yarattı, haşa. Anam yarattı beni diyecek. Nitekim üniversitelerde çocuklara öyle öğretiyorlar. Bazı üniversitelerde ateist hocalar var. Ne yaratıcısı diyor ya? Ne yaratıcı? Bu koca koca profesörler. Yaşını başına almış geberecek neredeyse. Hala daha ne diyor? İşte yaratılış yoktur, oluşum vardır. Evrim vardır, o vardır, bu vardır. Ya biz öğretmezsek bir başkası onu öğretecek. Ya Cenab-ı Hak onların şerlerinden bizleri, ümmeti Muhammed'in yavrularını, evlatlarını muhafaza buyursun. Peki bir başka konuya geçelim. Babu Fadlıl Kebir, büyüğün fazileti. Yani yaşı büyük olanların üstünlüğü. An Ebi Hureyre'te anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, rivayet ediliyor. Men lem yerham, kim merhamet etmezse, sagirane, küçüğümüze, yani yaş, yaşı küçük ve genç olanlara kim merhamet etmezse ve ya'rif hakka kebirine, büyüklerimizin hakkını tanımaz ise, büyüklere İslam bir takım haklar tanımıştır malumunuz. Önde olmak, önce olmak gibi. Bunu da tanımazsa feleyse minna, bizden değildir buyuruyor Allah Resulü. Yani küçüğümüze merhamet etmeyen, büyüğümüze hürmet etmeyen bizden değildir buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Yine bir hadis-i şerif, bir başka hadis-i şerif buna benziyor. O da farklı sahabeden geliyor. An, Amr, an Abdillah ibn Amr ibn al-As Abdullah bin Amr bin As, yani meşhur sahabe, büyük sahabe Amr bin As'ın oğlu Abdullah radıyallahu anh anlatıyor. Yebluğu bihin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem gal. Peygamberimize ulaştırdığı bir hadis-i şerif. Yani ben peygamberimizden duydum dediği bir hadis-i şerif. Çünkü sahabe de kendi aralarında e, bazı hadis-i şerifleri peygamberden duymamış. Sahabe olmasına rağmen o konuşma yaptığında, peygamberimiz o konuşmayı yaptığında orada değilmiş. O konuşmayla ilgili malumatları başka bir sahabeden almış. Mesela diyelim e, Hazreti Ebu Bekir duymadığı bir hadis-i şerifi Hazreti Ebu Hureyre'den almış. Ya peygamber bu konuda ne demişti bilen var mı? Hemen birisi demiş ki ben biliyorum falanca yerdeyken Allah Resulü şöyle şöyle buyurmuştu. O zaman ne oldu bak? O kişi sahabe olmasına rağmen o hadisi şerifi peygamberin direkt ağzından alamamış. Başka bir sahabe duymuş, o da ondan almış. Ondan sonra bu zat da Abdullah radıyallahu anh diyor ki Resulullah'tan duydum ben gale. Şöyle buyurdu Allah Resulü. Men lem yerham sagirana, küçüğümüze merhamet etmeyen ve ya'rif hakka kebirine, büyüğümüzün hakkını tanımayan feleyse minna, bizden değildir. Bu da ne oldu? Yukarıdaki hadis-i şerifin aynısı fakat başka şahıs tarafından aktarıldı. Demek ki Peygamberimiz bu mübarek sözü söylediğinde birkaç tane sahabe duyup aynı o duydukları şekilde aktarmışlar. Bazı hadis-i şerifler kelime değişiklikleriyle aktarılırlar. Mesela diyelim bir hadis-i şerif aktarılır, birkaç kelime değişik olarak bir başka şahıs aktarır. Ha, burada ne oldu? Ee, herkes aklında kalanı aktarmış oldu. Fakat tabi mana tam ters olmaz. Mesela diyelim Peygamberimiz iki rekat namaz kıldı ee, diye bir hadis-i şerif aktardığı zaman ötekisi de Peygamber e, işte başka bir şey yaptı diye aktarmaz. Birbirine yakın olur o sözler. Evet. Bir başka hadis-i şerif daha var. Yine bu e, buna benzer farklı kelimeler. Az önce söylediğimize misal olarak. An Muhammed İbni İshak, Muhammed bin İshak. O da an Amr ibn Şuayb, Amr bin Şuayb'dan anlatıyor. An ebihi, o da babasından duymuş, an ceddihi, dedesinden. Yani babadan toruna aktarılan bir peygamber sözü sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis alimleri, hadis alimleri, hadis-i şerif alimleri bir yerde bir hadis-i şerif aktaran, mesela diyelim biz burası Medine diyelim. Veyahut da burası Bağdat, burası Basra, burası Mekke diyelim, fark etmez. Ha biz burada yaşarken birisi bize dedi ki Edirne'de, ondan sonra Edirne'deki Uzun Çarşı'nın karşısındaki manifaturacı, kumaşçı adam peygamberden hadis dinlemiş.
Diye duydukları zaman buradan giderlermiş oluyor. Sırf o cümleyi alabilmek için. Sırf o cümleyi alabilmek için. Giderlermiş adamın yanına. Ondan sonra ilk önce adamı araştırırlar. Yalancı mı, ibadetinde mi, hafızası sağlam mı, karıştırma yapıyor mu, ondan sonra yalanı duyulmuş mu? Bunları araştırırlar. Adam güvenli birisi ise e, giderler adamın yanına. Sen Resulullah'tan duymuştun, duymuşsun hadis-i şerif. Neydi o hadis-i şerif? Bize okur musun? O da hemen, tabi hadis-i şerif ilmi dediğimiz zaman gelişi güzel bir şey değil. Otur da sana anlatayım demezmiş. Gider abdest alır. Anlaşıldı. Onu temiz bir yere oturur, kıbleye yönelir. Sanki mühim bir hadise, gerçekten mühim zaten. Allah Resulü'nün adına konuşuyorsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kim benim adıma yalan söylerse cehennemde yerini hazırlasın buyuruyor. Ha, o böyle saygı, saygılı bir şekilde oturur ve başlarmış. Ben Ali'den duydum, Ali Veli'den duydu, Veli de Hasan'dan duydu, Hasan da Resulullah'tan duydu diye hemen silsileyle onu aktarırmış. Ondan sonra o da onu ezberler ve yazarmış oraya. Tabi daha sonra bu aktaran kimselerin de e, tabiri caizse şimdiki tabirle G B T'sine bakarlarmış. Yani bunlar kimlerdir, nerede yaşamışlar, birbirlerini görmüşler mi, hakikaten böyle bir aktarım var mı? Onu zapt ederlermiş. Evet. İşte bu da farklı bir yoldan gelen hadis-i şerif. Babadan e, duymuş, dedesinden duymuş. Leyse minna, bizden değildir. Men lem ya'rif hakka kebirine, büyüğümüzün, büyüklerimizin hakkını tanımayan ve yerham sagirana, küçüğümüzü, küçüğümüze merhamet etmeyen. Burada cümlelerin yeri değişti ama neticede e, mana aynıdır. Yukarıda ne buyurdu Allah Resulü? E, küçüğümüze merhamet etmeyen, büyüğümüzün hakkını tanımayan bizden değildir buyurdu. Burada ne diyor? Bizden değildir büyüğümüzün hakkını tanımayan, küçüğümüze merhamet etmeyen. Cümlelerin yeri değişmiş. Son olarak aynı buna benzer bir hadis-i şerif daha var. Onu da okuyarak bitirelim dersimizi. An Ebi Ümamete enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ebu Umame radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu aktarıyor. Men lem yerham sagirana, küçüğümüze merhamet etmeyen ve yucille kebirana, büyüğümüze hürmet etmeyen. Burada geride büyüğümüzün hakkını tanımayan buyurmuştu Allah Resulü. Burada da ne buyuruyor? Büyüğümüze hürmet etmeyen. Feleyse minna, bizden değildir buyurmuş Allah Resulü aleyhisselam. Peki büyüğe nasıl hürmet edilir? Ha, büyüğe nasıl hürmet edileceğini inşallah ilerleyen hadis-i şeriflerde göreceğiz. Biz zaten büyüğe nasıl hürmet edildiğini büyüklerimizden gördük, öğrendik. Ondan sonra tabii bu büyüğe hürmet etmeyi çocuklara da öğretmek lazım. Ya bırak, sıkma çocuğu, rahat davransın. Öyle yok. Rahat davranmasın, öğrensin. Kimden öğrenecek? Sen babası olarak çocuğa saygıyı, hürmeti öğretmezsen kimden öğrensin o çocuk? Televizyonlardan öğreniyor. Ondan sonra babasına moruk diyor, affedersin. E, televizyondan öğrenen edep öyledir, öyle olur yani.
O yüzden muhterem Müslümanlar, kızlarımıza, oğullarımıza terbiyeyi, ahlakı, saygıyı öğretmek zorundayız. Onu kimseye bırakmayalım. Çok mühim bir meseledir. Hiç kimsenin eline vermeyelim. Biz atalarımızdan, kitabımızdan öğrendiğimizi çocuklarımıza öğretmeye gayret edelim. Cenab-ı Hak cümlemizi küçüğüne merhamet eden, büyüğüne saygı duyan samimi müminlerden eylesin. Edepsizlikten, saygısızlıktan bizleri muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.